He. Oğlum fren çok iyi sıkıyor. Onu... Yani çok hızlı araba ha.
Yani bunu otoparka koy, daha sonraki görevlerde belki hızlı gitmek için kullanırız.
Frenimiz. Aynen, dur arabayı yaptıram oğlum. Araba kırıldı resmen lan.
İkiye bölündü.
Araba gitti araba. <laughs> Az daha kalıyorduk.
Aynen.
Ama jel yiyebilirdik ha.
Aynen.
Allah'a emanetsiniz. Akşam görüşmek üzere. İyi görevler.
Sağ ol.
Allah'a emanet.
Aynen.
Bir daha deneyeyim mi?
Deneme bence, arabayı daha sonraki görevler için, gizli görevler için saklayalım bence.
Deneyeyim mi? Yok.
Ben ineyim öyle yap, aklım çıkıyor. Ben ineyim öyle yap.
Birazcık böyle biraz gezelim.
Tamam gezelim, sen bilirsin. Bu arada video 47 dakika, hepinizin sesi geldi, helal edin beyler.
Hı. Kanka videoyu çekmeye devam et böyle.
İnşallah. Bu videodan önceki videolar sessiz, haberiniz olsun. Bu video biz Eylül'ün 8'inde falan gelir.
Gelir mi lan? İzlerim senin videonu.
Aynen. Türk Genci Yusuf Demircan.
İyi tamam.
Bugün Türk Genci Yusuf Demircan o YouTube adım.
Ne? Türk
Türk Genci Yusuf Demircan.
Türk genci tamam o zaman.
3 tane mta videosu yayınlandı. Diğerlerini de yayınlayacağım. Arada futbollu, e-futbol videosu da geliyor.
Ben Harbiye ile ilgili çektim bak. Bir varım bir yokum. Bir üç tane uçak var, onları izle bak. Çok iyi video.
Tamam. Güzel. Oğlum arabanın önüne ne oluyor la? Fren yaptığında arabanın tekerleri ikiye bölünüyor. Bence ben burada ineceğim. Klip çekmek istiyorum.
Niye oğlum ya? İnme inme.
Neyse ben bir...
300 görüyorum. 300 görüyorum. 300 görüyorum.
Oo, 400 oluyor. 400'ü gördük.
Of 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 of.
405'i gördüm kanka.
Allah Allah Allah. Arabaya bak oğlum ya.
Ulan bu devletin özel süper arabası mı lan bu?
Aynen. Ben bunu kaç paraya aldım ki?
Devlet bunu almış, askeri modifiye yapmış anasını satayım.
Askeri zaten modifiye yaptı oğlum.
Aynen.
300'ü görüyor bu araba. 300 geç.
405'i gördüm ben kanka az önce İbre'de.
Az daha ibre kırılabilirdi. 400 gör.
280 maksimum gösteriyor ama 400'ü gördük kanka.
Kanka 400 görüyor da.
Bak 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 bak.
Bak bak bak.
Düz havaalanına gitsek orada denesek.
Bak. Orada mı denesek, tamam. Dur. Gidiyoruz.
Ben seviyorum bu arabaları, roket gibi. Zaten arabanın adı Roket.
Roket mi?
Roket meselesi. Hadi. Hadi Allah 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 Allah.
Öldük kanka. Araba kazası geçirip yaralandık.
Öldün mü?
Görmemek.
Kanka, kanka enter bas.
He. Enter.
Hani şu zıplanıyordu he. İt oğlum şu arabayı.
Öldüm mü kanka? Ölmemişim.
İt kanka it.
Dünyam karardı kanka. Oyunda.
Kanka it. Kanka it. Heh.
Dur iteyim. Kanka oyunda dünyam karardı.
Çalıştırayım.
Öldüm sandım.
<laughs> Bin arabaya.
Dur indireyim.
Arabaya bin. Tamam oğlum hadi çalış.
Bindireyim.
Çalıştı araba. Tamam çalıştı.
Evet tamam.
Bin.
Dur bekle bekle.
Emniyet kemerini tak ha. Emniyet kemerini tak.
Tamam.
Gidelim.
Oğlum harbiden oyunda dünyam karardı la.
Tak emniyet. Ana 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 ana. Çok hızlı gidiyorduk. Tam 400 görecektim ama göremedim.
Aynen. 405'i gördük ama ben şahidim. Videoda kaydı var.
Tamam o zaman. Kaç like? Arkadaşlar 115 bir
Buradan bas. Full bas. Full bas.
tam full basıyorum. Uçarız biz böyle uçarız.
Uçalım işte kanka.
Ölürüz oğlum.
Ölmeyerek uçalım.
Tamam tamam sen istedin. Yaparım tabii.
Şurası tam bu yokuşu burada dene. Burada dene.
Tamam burada deneyeyim de dur. Şu düz yola girelim. Oha ya. Geri giderken bir 110'u görüyor.
Aynen. Kara Şimşek mi lan bu?
Karışım çekemez.
Kanka Kara Şimşek diye bir dizi vardı.
Ama.
Yapay zekalı araba vardı orada.
Oha 400.
Aynen.
400'ü gördüm. Yemin ederim 400 gördüm.
Yanıyorum Fuat abi.
İt arabayı it.
İteceğim kanka bekle. Emniyet kemeri çıkartma. Yürü oğlum yürü yürü. NPC yürü.
Bir de it ve sen gidecek zaten.
İttiriyorum.
Dur olmuyor.
Dur yandan ittireyim o zaman.
Arkadan ittir. Önden ittir.
Kanka bu araba pırtı çekti bence.
Çalışmıyor. Böyle karargaha kadar gideceğiz.
Aynen. Dur ittireyim. Ulan araba ittirmeye çalışınca üstüne çıkıyor bu ya.
Dur dur. Onda çalışıyor bu. Öyle bir ağır araba ki bu.
Aynen.
Ya oğlum ya. Sen sür. Sen sür. İtiyorum ben.
Tamam. Bekle.
Hadi.
Bak kanka dedim.
Al gidiyor ya. Ağzını sıçtı.
Ha.
Çık. Çık oğlum. Çık. Dur bineyim.
F'ye yine la yapacağın işe var ya, başlayacağım artık ha.
Ana. Bin. Bin. Bin.
Yolda bırakın iki oldu bu. Lan yanlış oldu kanka, özür.
Oğlum sen de beni bırak.
Yanlış oldu. Önce F'ye basmışım.
Senin. Bin.
Tamam.
Ana. Ne oluyor lan?
Beni yolda bıraktın gene kanka. Gaza basmadan önce bir yolcular kontrol et.
Kanka sen binince hemen gidiyor. Ananı. 400'ü gördük ya. 420'yi gördüm ben.
Aynen.
Şahitim ben.
Ben askeriyede ineyim.
Videoyu izlesinler arkadaşlar.
Ben askeriyede ineyim, yoksa ölüm tehlikesi yaşıyorum.
Aç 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 aç. Oy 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 oy. Tamam kanka ben gezerim kendim.
Dayım.
Kendim gezeyim ben.
Sen gez. Çünkü video uzuyor yani. Güya 20 dakika çekecektim ben videoyu. 54 dakika oldu.
Arkadaşlar siz de şahitsiniz. 400 gördüm ben.
Aynen. Kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.